Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda FIFA tarihinde ilk kez gelecek olan Out of Position etkinliğine geleceğiz. Ee, bu etkinlik e, daha önce karşılaştığımız bazı promoların yenilenmiş bir versiyonu olarak da söyleyebiliriz. Video geçmeden önce video beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Hızla sekiz bin aboneye doğru gidiyoruz. Şu anki hedefimiz sekiz bin abone. Bu konuda da desteklerinizi rica ediyorum. Video beğenip zili açmayı da unutmayın. Şimdi e, Out of Position gördüğünüz üzere çok farklı bir, çok daha böyle kural dışı, çok daha böyle resmi olmayan bir kart tasarımıyla karşımıza. FIFA ilk kez belki de hiç bu kadar olmamıştı. E, bu da herkesin aklına getiren ilk şey şu: acaba gerçekten biz böyle alışılmışın dışında kartlar görecek miyiz? Yani daha böyle FIFA'nın e, muhafazakar tavrından kurtulacak mıyız? Örnek vermek gerekirse bir orta sahada bir Neuer, bir kalede bir Kyle Walker kim kullanacaksa, ya böyle ilginç kartlar görecek miyiz? Çünkü kalecileri biz çok artık şeyden çıkarmak istiyoruz. Yani bir orta saha bir Neuer, bir herhangi bir yerde bir Lloris kartı. Özellikle Neuer'i tabii herkes bekliyor. Bir savunma veya bir orta saha, defansif orta saha Neuer'i herkes istiyor. Yani bu kadar hazır böyle kural dışı, böyle anarşik diyebileceğim, böyle e, alışılmışa karşı gelen bir grafitili bir kart tasarımı varken acaba bu olacak mı? Çünkü diğer oyunlarda N B A'de vesaire çok fazla yerde oluyor bu. Her pozisyonu oynayan oyuncular, normalde hiç oynamadığı pozisyonlarda oynayan kartlar ve oyuna inanılmaz keyif, inanılmaz eğlence katıyor. İnşallah FIFA'da da bunu görürüz. Yani böyle çok garip farklı farklı pozisyonlarda oynayacak farklı kartlar görmek istiyorum arkadaşlar. E, bu promonun aslında benzeri Shapeshifter, şekil değiştirenler ve Foot Freeze, e, Foot donduran mı bilmiyorum şeyin e, versiyonunu e, kartlarıydı. E, aslında FIFA son üç yılı da size şimdi birazdan göstereceğim. FIFA yirmi, yirmi bir ve yirmi ikide e, hangi kartlar gelmiş bu promolarda? Benim beğendiğim kartlar neydi ve hangi kartlar gelebilir? Bunlardan bahsedeceğiz aslında bu videoda. E, kart tasarımımız böyle arkadaşlar, bir grafik şey tasarımında fut var, akan boyalar, ilginç tasarımlar, garip paternler, renkli, keyifli bir kart tasarımı arkadaşlar. Ben dediğim şeyler olursa çok böyle heyecan verici ve oyunun en iyi promolarından olabilecek e, şeyi bir potansiyel görüyorum. Çünkü Shapeshifter her zaman çok iyi olmuş. Oyundaki en sevdiğimiz promoların başında geliyordu ve eğer bunda biraz daha böyle eğlencenin dozunu böyle FIFA arttırırsa kesinlikle çok eğlenceli, çok güzel videolarla, şey oyuncularla <laughs> karşınızda olacağız. Şimdi e, FIFA yirmi iki ile bir başlayalım bakalım. Bu Marcelo kartı tabii ki unutulmazdı. Herkesin inanılmaz zevk aldığı, kullanmaktan keyif aldığı, orta sahadan, santrafordan defansif orta sahaya, beklere, hatta zorlasanız stopere kadar oyunda kaleci dışında her pozisyonda oynayabilecek muazzam bir karttı açıkçası bu kart. Heyecan verici bir karttı. beş beş ve çok keyifli bir karttı. Sergio Ramos ilginç bir karttı. Orta sahada çok can sıkıyordu. İnanılmaz pres yapıyordu insanlara. Tabii ki statlar bu kadar yüksek gelmez kartların, e, promonun geliş zamanına da bakarsak ama e, heyecan verici bir karttı. Aynı şekilde Adama Traore E, o da ilginç bir karttı. Her zaman weak foot'u, skill move'u toparlanmış Adama Traore kartlarını e, isterseniz arkadaşlar. E, bu FUT Freeze'in FUT Freeze diye geçmiyordu galiba. Ice ve şey diye geçiyor değil mi? Versus Ice diye geçiyordu. O yüzden FUT Freeze'de karıştırılmaması gerekiyor e, şu kartın arkadaşlar. E, Adama da <laughs> bayağı keyifli bir karttı ki FIFA'da bu kadar bu sene fizikler, orta metası, hız varken güzel bir Adama kartı çok fark yaratır. E, Valverde zaten çıldırmış durumda. <laughs> FIFA'da bu sene bir Valverde kartı daha görürsek şaşırmayız herhalde. on numara bir kart kendisi. Çok güzeldi. Bu kartı da oyunun en iyi sağ bekiydi. Çok uzun bir dönem boyunca. Şimdi gelelim FIFA yirmi bire arkadaşlar. FIFA yirmi birde e, FUT Freeze olarak karşınızdaydı e, bu kartlar ve Sadio Mane tabii ki çok inanılmaz bir karttı. E, ama Sadio Mane'den daha önemli bir kart var ki bu senenin başına gelmişti. Bu kartlar senenin sonunda gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu kartlar daha senenin başına gelmişti. O yüzden FUT Freeze'e biraz daha yakın bu promo e, zamanlama açısından. Ama Sadio Mane'yi falan bırakın da asıl şu kartı bir konuşalım. Roberto Firmino yapmıştım o zaman da e, şeyde ve çok kullanmıştım bu kartı. Çok pahalıydı. dokuz yüz elli yedi bine gelmiş bakın gördüğünüz gibi kart. Ama inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel bir karttı. Roberto Firmino'nun bu orta saha kartı bütün prolarda kullanıyordu ve çok iyiydi. Ve inanılmaz meta kartlara da e, sahne olmuştu Roberto Firmino ile birlikte. Roberto Firmino bir S B C'ydi ama Ousmane Dembele beş beş bir Ousmane Dembele kartı. E, ve onun tabii ki en yakın dostu yine bir beş skill Stocky, şişman dört <laughs> weak foot. E, Dembele'nin iyi karşı Santrafor'du bu arada ikisi de bunların. Santrafor Dembele, Santrafor Sağlam Maximin. Sağlam Maximin'in normal kartı, başlangıç kartı sol kanatta, ilk informu sol kanattı. Sonra C F kartı gelmişti. E, Dembele'nin de başlangıç kartı sol kanattı. Sonra bir sağ kanadı gelmişti. Sonra bir sağ kanat daha ve sonra e, Santrafor'u gelmişti. Sonra da flashback kartı gelmişti. Dembele'nin de o da çok güzeldi. E, damga vurmuşlardı açıkçası bu ikili. Allan Saint-Maximin ve e, gelelim e, FIFA yirmiye tekrar. Yani şöyle olmuştu. FIFA yirmide Shapeshifter, sonra FUT Freeze, sonra tekrar Shapeshifter ve bu sene Out of Position olarak geliyor kartlar. E, David Luiz çok ilginç bir karttı. Orta sahada böyle herkese basıyordu. Keyifli bir karttı. Frank Ribery harika bir karttı. Tabii ki beş beş. Ee, onun dışında Trent vardı orta sahada. Genç Trent. Ee, üç skill move dışında çok güzel bir karttı. O da orta sahada oynuyordu. Acuna vardı. Acuna da güzel bir karttı. Her şey statı seksen üzerinde. Renato Sanches. Sol bek Renato. Ee, o da iş yapıyordu. Çok iyi değildi ama iş yapıyordu. Atal güzel bir karttı. Kesinlikle dört beş keyifli bir karttı. Josef Atal. Ve tabii ki <laughs> ve tabii ki Ferland Mendy. Ya bir de yeri gelmişken şu Ferland Mendy kartını övmeden önce ya şu Ferland Mendy'nin şeyini atalım. Summer Stars ne etkinlikti be. FIFA tarihinin en iyi iki üç promosundan biri olabilir. Summer Stars harikaydı. Ve bu Ferland Mendy kartı da gerçekten çok <laughs> ekstraydı. Ee, ama bu karta geldiğimizde de bu da gayet başarılı, gayet keyifli, gayet güzel bir karttı. Şimdi biraz da kimler gelebilir bundan bahsedeyim. Böyle çok ekstra uzatmak istemiyorum videoyu. Sürenizi çalmak istemiyorum. Çünkü yani konunun uzunluğu belli açıkçası. Şimdi burada popülerliğe göre sıralı e, kartlara bir bakacağım. Mbappe kartı gelir mi sanmıyorum. Çünkü zaten kartın sol kanat ve santrafor oynuyor şimdiden. Informu da geliyor bu hafta.
Çarşamba günü izleyecekseniz video yayınlandıktan iki üç saat sonra görürsünüz zaten Mbappe informunun geldiğini. Ee, onun dışında şöyle bir bakalım popüler kartlarda kim var? Hatta şöyle yapalım. Ee, en beğenilmeyen kartlara bakıyormuşum bu arada, çok güzel. Şimdi Erling Braut Haaland, yani sanmıyorum kolay kolay geleceğini. Benzema'nın özel kartı bayağıdır yok. Oyundaki en beğenilen ikinci kart kendisi şu an. Hiçbir özel kartı yok. Bir Benzema'ya ilginç böyle bir şeyler gelebilir bir Benzema'ya. Ronaldo'nun özel kartı var. Vinicius. Inform, e, şimdi Vinicius'un şöyle bir ilginç durumu var arkadaşlar. İnsanlar Vinicius'un özel e, Team of the Week'e girmesini bekliyordu bu hafta. Hatta şöyle bir bakmak gerekirse, bu da bu arada yararlı bir şey göstereceğim şimdi size. Bulabilirsem tabii. Team of the Week Contenders, haftanın takımı adayları. Ee, bakın Mbappe iki gol bir asist yapmış. Dembele de olacaktır. bir gol üç asist yapmış zaten. Messi yok mesela ilginç bir şekilde. Messi ile birlikte e, Vinicius da mesela iki asist yapmış. üç bir yendik yarı maçta. Vinicius da yok. Vinicius'un acaba olmama sebebi bu promoya girecek olması mı diye bir soruyor insan. Olabilir. Araujo çok popüler bir orta şey stoper. Bayağı da iyi bir kart bu arada. Gerçekten düşük bütçeli arkadaşlar kullanabilir. Nkunku bence beklediğimiz kartlardan. Zaten böyle hani kendisi o, o C A M, C F, Santrofor arasında gidip gelen bir oyuncu olduğu için Nkunku'nun da özel bir kartı gelebilir. Ee, Renato Sanches'in bir özel kartı vardı. Belki böyle bir, dediğim gibi asıl herkesin beklediği kartlar tabii Neuer. Neuer'in bir orta saha kartı ve bir de Walker kartını tabii özellikle bekliyor herkes. Kyle Walker da kaleye geçmişti çünkü zamanında. Ee, bizim Felipe Melo'nun geçtiği gibi. İnşallah Kyle Walker'la Neuer'in şöyle güzel bir kartlarını görürüz. E, promo böyleydi arkadaşlar. S B C'ler olur, e, görevler olur. Bunda bir token sistemi olacağını sanmıyorum bu promoda. E, umarım yararlı bir video olmuştur. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.